Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, şimdi balıklarımız geldi. Bugün günlerden cumartesi. Bakalım doğru yerden mi açıyoruz? Şöyle şurası kaldı galiba. Aynen. Arkadaşlar ee, bu sefer otobüsteki şoför dedi benden. Normalde istemiyordular. Balık almaya giderken mutlaka yanınızda kimlik götürün. Ee, ben zaten hep götürüyordum. Şöyle göstereyim. Kaç tane var burada? beş tane burada var. Hemen koyalım. üç tane de burada var. Normalde altı tane almıştım. Bir erkek beş dişi, bakalım ne çıkacak. Şöyle hemen kutumuzu kenara atalım. Bu, bu şekilde kutularda arkadaşlar, e, bakın gördüğünüz gibi içine su doldurup köpüğünü temizleyip balık bakabilirsiniz bunlarda. Yani öyle lepistesli, Japonlu falan bakılabilir. Bakanlar var yani. Ee, siz de değerlendirebilirsiniz elinizdeki fırsatı. Akvaryumunuz falan yoksa. Herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Soğukta sıcakta şey olur. Tabi yazın kullanın arkadaşlar. Ee, hemen balıklarımızı açalım. Şimdi şu poşeti çözmem lazım. Bu poşetler bana sürekli lazım oluyor arkadaşlar. Şöyle gidiyorum. İki tane fazladan balık göndermiş hediye olarak.
Evet. Gördüğünüz gibi poşet şiş. E, tabii biraz açınca havasını kaçırdı. Şöyleydi. Şurası oksijen komple. Geri kalanı su. Balıkların yaşayabileceği kadar. Hemen balıklarımızı boşaltıyoruz akvaryumun şeyine, kovasına. Evet. Sen buradan kaldın ya. Balığın bir tanesi poşetin dibinde kalmış. Hemen öbür poşeti açalım. Ee, su taşar mı acaba? Taşmaz herhalde. Açalım hemen. İnşallah şu an gözüküyordur videoda. Aynen. Şöyle poşetin ağzını doluyoruz. Sonra bunu yere ittireceğiz. Bu açılmayacak galiba. Biraz bu sert olmuş. Ve kaygan, ıslak yani. Neyse bu poşeti keselim. Falçatayı nereye koyduk? Heh, buradaymış. Evet, poşeti kestik arkadaşlar. Şöyle bunları da boşalttık mı içine, tamamdır. Bir tanesi gidici durumda şu an. Hemen pilli hava motorunu takıyoruz. <clears throat> Evet, tamam, güzeldi. Yan herhalde poşette suyu dökünce şey oldu. Ters döndü. Mutlaka mutlaka bu şekilde hava verin. Yoksa balıklarınız ölür. O kadar yoldan geliyorlar. Sersem sersem arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim ben. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. üç, dört, dört de öyle. sekiz. Evet.
İki tane hediye koymuş. Şimdi şu kovanın içine ben su dolduracağım. Şöyle gördüğünüz gibi buradaki akvaryumdaki su yukarıdan. Buraya bir tane kuluçka taktım. Ee, yukarıda bir tane ağız dolu balığımız var. Onu şöyle göstermeye çalışayım. Nerede o? Şöyle arkada. Gösterecek mi bakalım kendini sizlere. Şu balık arkadaşlar. Neyse, kendini göstermek istemiyor. Ee, şöyle diğer balıklarımızı da göstereyim. Ay maşallah. Şimdi bunun içine ben buradan tasla su alacağım. Sonra buradan damıtma yöntemiyle balıkları aşılayacağım. Ee, hava hortumu üst akvaryuma kadar yetmeyecek. Benim akvaryum biraz yüksek gördüğünüz gibi. bir yetmiş boy var akvaryumlar. Şu balık biraz şey. Bakalım ne olacak şimdi. Atlamaya kalkacak. Maşallah bunun kafada on numara. Bakalım. Şöyle yaklaştıralım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar şu an e, aşılama sistemini yapıyorum. Ve iki kez, yani iki tane hava taşından hava veriyorum. Bir şu akvaryumdan aldım. Bir tanesi de pilli hava motorundan geliyor bol bol. Az önceki balık şey olmasın diye, sıkıntı olmasın diye bakın hala ters şey yapıyor. Bir yüzüyor, bir ters dönüyor. Belli olmuyor yani. O biraz havasız kaldı büyük ihtimal. Bakalım aşılamasını uzun tutacağız. Şöyle yukarıdan su alırken de dişimiz yumurtalarını attı ağzından filtrenin orada. Bir anda böyle yukarı aşağı işte ürktü benden. Ee, yumurtalarından attı biraz. Erkek, büyük erkeğimiz yedi onlardan. Filtrede kalanları da ben aldım hemen. Hala ağzı dolu şu an. Zaten ilk yavrulaması. İlk ağzını doldurması. Bakalım tutarsa bizimdir, tutmazsa balıklarındır. Zaten dördüncü günde kusturacağım onu. Ya yarın kustururum ya da pazartesi günü. İnşallah tutar. Yani bir kırk elli tane yavrumuz olsa en azından şu akvaryumu doldursak süper olur. Yavru büyütürüz. Şu an balıkları göstermeyeceğim elimle. Bakalım birazcık daha dursunlar. Şu balığı düzeltebileceğiz mi? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şöyle baygın balığımızı akvaryumuna saldım. Bir saattir aşılama yapıyorum. Şöyle erkekten başlayalım. Evet maşallah hemen erkeğimizi de saldık.
Şöyle diğer balıkları gösterelim. Maşallah. Nasıl aldık hemen. Hay maşallah. Bu balık kendini göstermek istemiyor anlaşılan. Bu salalım fotoğrafını çekmeden. Şöyle bir dişi daha. Hemen ötekilere de bakıyoruz. Maşallah. O da gitti. Son bir tane kaldı. Bu biraz heyecanlı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Balıklar alışacak. Sonra tekrardan bir video çekerim ben. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi.